D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda antik anlam kategorisinde Guinness Dünya Rekorlarına göre milattan önce bin dört yüzlerde Mısır'da yaşayan ve tarihte bilinen en eski kedi olan Nedjem'in adının anlamı nedir şeklinde bir sorumuz vardı. Şıkları irdelersek pamuk ve zeytin yakın geliyor ama o yıllarda kullanılabilecek bir kavram değil. Küçük ve ses kelimeleri de bir şey ifade etmiyor. Bir nebze küçük olabilir ama ses de ifade etmiyor. Ama B şıkkındaki şeker dünyanın en eski çağda yaşayan kedisi Nedjem'in lakabıydı. Anlamı buydu. Bu zor sorunun ardından sizlere iddia kategorisinde seksen günde Devri Alem romanının baş karakteri Phileas Fogg girdiği iddiaya göre dünya çevresindeki turunu seksen günde veya daha kısa sürede bitirmesi halinde hangisini kazanacaktır şeklinde bir sorumuz var. A. yirmi dönüm çiftlik arazisi, B. iki yüz yıllık altın cep saati, C. iki bin tane koyun, D. iki bin iki adet el arabası, özür diliyorum, E. yirmi bin pound para. Phileas Fogg'un sağ taraftaki resmini görmektesiniz. Burada da sizlere sorduğumuz soru girdikleri iddia ile alakalı kazanacağı ödül Phileas Fogg'un. Sorumuzun doğru cevabını üç yüz kırk altı numaralı sorumuzun altına yorum olarak atmanızı sizden rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi bizlere aktarmayı ihmal etmeyin diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.